Okulunda son derece yasa dışı ne yaşandı? Bizim sınıfta sürekli yaramazlık yapan ve kötü notlar alan iki çocuk vardı. Okulu ya da mezuniyeti umursamıyorlardı. Sadece basketbol takımında oldukları için geliyorlardı. O günü hala hatırlıyorum. Sanki hiçbir sebep yokmuş gibi. O gün ikisi de planlı bir şekilde matematik öğretmenimize saldırmaya karar verdiler. Derse gelmediler ve öğretmenin koridordan geçeceği zamanı biliyorlardı. Merdivenlerin tepesinde beklediler ve öğretmen geçerken biri arkasından itti. Diğeri de ayağını uzatıp onu yere düşürdü. Çığlığı hepimiz duyduk. Öğretmen tüm 20 basamağa yuvarlanarak düştü. Boynu ve sırtı kırıldı. Herkes sınıftan dışarı fırlayıp ne olduğuna bakmaya koştu ve iki çocuğun orada öylece durduğunu gördü. Sanırım gerçekten ciddi bir şeyin olacağını düşünmemişlerdi. Ambulans ve hatta polis geldi. İkisi hemen müdürün odasına götürüldü. Neden böyle bir şey yaptıkları sorulduğunda verdikleri cevap şu oldu. İçlerinden biri matematik dersinden kaldığı için basketbol takımından atılmıştı. Bu yüzden öğretmenden intikam almaları gerektiğine karar vermişler. Öğretmen boynundan aşağısı felç kaldı. Hayatını mahvettiler. En çılgınca kısmı ise şu. Sadece 15 yaşında oldukları için yalnızca bir yıl ıslah evinde kaldılar.